Şu anda Ahmet Kuddusi Hazretlerinin Bor Asri Mezarlığı'nda olan kabri başındayız. İçişleri Bakanlığı Dernekler Dairesi Başkanlığı tarafından desteklenen Niğde Aşıkları projesi kapsamında siz kıymetli izleyicilerimize Ahmet Kuddusi Hazretlerini tanıtacağız. İsmi Ahmet bin Hacı İbrahim'dir. Doğum tarihi Rebiülevvel ayının on biri Hicri bin yüz seksen üçtür. Ölüm tarihi Hicri bin iki yüz altmış beş Cemaziyel Ahir'dir. Niğde'nin Bor kazasında doğup Niğde'nin Bor kazasında vefat etmiştir. Ahmet Kuddusi Hazretleri ilki bin sekiz yüz yedi ve bin sekiz yüz on senelerinde olan Osmanlı-Rus savaşlarına katıldı. Böylece sünnete uyarak nefsini ıslah etmek için yaptığı halvet, yalnızlık, çile ve riyazetleri yani cihad-ı asgarı, cihad-ı ekberle yani nefsle yaptığı savaşlarla da tamamladı. Bir süre Anadolu'da kalan Ahmet Kuddusi Hazretleri tekrar Hicaz'a gitti. Uzun müddet Mekke ve Medine arasındaki ıssız çöllerde, dağlarda nefsini tezkiyeye, safiyete ulaştırmak için çektiği çileler onun derecesini bir kat daha yükseltti. O devrin ileri gelenlerinden makam sahibi biri bir sohbette zamanımızın büyük velisi kim ise onunla görüşmek istiyorum diye yakınlarına sorar. Bunun üzerine orada Kuddusi Hazretlerini tanıyan biri zamanımızın büyük velisi Ahmet Kuddusi'dir deyince kendisini İstanbul'a davet ederler. Ahmet Kuddusi İstanbul'a gelip huzura girince orada bulunan kimseler onun taşralı kıyafetiyle huzura girmesini pek beğenmeyip yukarıdan bakıcı bir tavır takınırlar. Ahmet Kuddusi sohbet sırasında hiç konuşmaz. O makam sahibi kimse, Şeyh Efendi siz de bir beyan buyurursanız deyince, efendim bendeniz ilmi olmayan bir kişiyim. Huzurunuzda konuşmaya haya ederim. Ancak emrinize uyarak başımdan geçen bir hadiseyi anlatayım diyerek şu hikayeyi anlatır. Bir gün bendeniz Sarayburnu'nda sahil boyunca gezerken çok güzel bir hanım sandala bindi. Gönlümü cezbeden bu güzelin peşinden başka bir sandala binerek onu takip ettim. Üsküdar iskelesinde karaya çıkıp falan sokaktaki büyük bahçeli konağa giren bu hanımı bir daha göremedimse de asla unutamadım. Gönlüm onun hicranı ile rahatsızdır efendim. O makam sahibi kimse bu hikayeyi duyar duymaz yanında bulunanların hepsini dışarı çıkararak Ahmet Kuddusi'ye, efendi anlattığınız benim halen içinde yaşadığım elemli halimin ifadesiydi. Şu anda ise o dertten kurtuldum. O hanım gönlümden silindi dedi. Sonra Kuddusi Hazretlerine görülmemiş ihsanda bulundu.
Bir gün Sultan birinci Ahmet Han huzurunda bulunan alim ve velilere şu avucumda gördüğünüz şeyi tahmin etmenizi istiyorum dedi. Orada bulunan herkes bir tahminde bulundularsa da doğru cevabı bilemediler. Bir köşede oturan Ahmet Kuddusi Hazretlerine siz de bir tahminde bulunun dediler. Bunun üzerine Ahmet Kuddusi Hazretleri yedi deryayı ve yedi denizi gezdim, bir balığı yavrusunu arar gördüm buyurdu. Meğerse sultanın elinde bulunan şey küçük bir balıkmış. Bunun üzerine Sultan birinci Ahmet Han, Ahmet Kuddusi Hazretlerine tazim ve hürmette bulunarak sarayda kalmasını teklif etti. Lakin Ahmet Kuddusi Hazretleri ben aciz bir kulum, burada kalırsam dünya imtihanından beraat edemem buyurdu ve teklifi kabul etmedi. Ahmet Kuddusi Hazretleri bin sekiz yüz kırk dokuz senesi Cemazilahir ayında Bor'da vefat edince vasiyeti üzerine eski mezarlığa defnedildi. Aynı gün köylünün biri kırılan saban demirini tamir ettirmek üzere Bor'a geldiğinde çok kalabalık bir cemaatin cenaze namazına hazırlandığını görünce abdestini tazeleyerek cenaze namazını kılar. Hemen işine dönmek niyetinde olduğundan yakındaki bir demirci dükkanına girerek tamir etmesi için saban demirini ustaya verir. Demirci ocağa koyduğu demirin bir türlü kızarmadığını, saatlerce uğraştığı halde dövülecek hale gelmediğini görünce şaşkın bir halde düşünceye dalar. Bu sırada yakın bir tanıdığı dükkana girer. Demirci durumu ona anlatır. O da köylüye sen nerelisin? Bu demiri nereden getirdin diye sorar. Köylü ben filan köydenim. Bu demir dün çift sürerken bir kayaya takılıp kırıldı. Tamir ettirmek için bugün buraya getirdim. Şehre girdiğimde eşini görmediğim bir cemaate katılarak cenaze namazını kıldıktan sonra doğru bu dükkana geldim deyince o kişi senin adını sormadan namazına iştirak ettiğin büyük evliya, aşık-ı hak Şeyh Ahmet Kuddusi Hazretleriydi. Allahü Teala değil onun namazını kılanı, o cenazede ha- hazır olan alet ve edevatı da ateşten muhafaza etmiştir der. İman sahibi olan bu köylü yeni bir saban alıp köyüne döner. Kabir Bor Belediyesi tarafından yenilenerek şimdiki halini almıştır.